Sevgili kardeşlerim, bugün sizlere bir nebze İstanbul'un fethinden ve Fatih'ten bahsetmek istiyorum. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihi hem Türk tarihinde, hem İslam tarihinde, hem de dünya, cihan tarihinde çok önemli bir tarihtir. Bir çağın kapandığı, yeni bir çağın açıldığı tarihtir. Orta çağ kapanmış, yeni çağ açılmıştır. Çok enteresan, dünyada çağ açıp çağ kapatan iki tane cihangir insan vardır. Efendim ikisi de Türktür. Birincisi Atilla, ilk çağı kapatıp orta çağı açmıştır. İkincisi Fatih, orta çağı kapatıp yeni çağı açmıştır. Ee, tabii Atilla'nın gayrimüslim olduğu biliniyor. Fatih'in ise Müslüman olduğu e, herkes tarafından malumdur. Ee, Atilla zamanının peygamberini tanıyabilseydi o da İslamiyet'e çok büyük hizmet yapabilirdi. Ee, kendisini Avrupalılar Allah'ın gazabı olarak ifade ediyorlar, anıyorlar. Neredeyse bir milyona yakın ordusuyla nereye giderse her tarafı silip süpürür, ezer geçermiş efendim. İstanbul hakkında tabii başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir müjdeleri var İstanbul'un fethine dair. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِينِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Konstantiniye yani İstanbul elbette fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan ve onu fetheden asker ne güzel askerdir. Hem kumandanı hem orduyu Peygamber Efendimiz methediyor. Onun için Peygamber Efendimizin bu müjdeyi vermesinden sonra Müslümanlar için İstanbul bir kızıl elma olmuştur. yirmi sekiz defa kuşatılan şehri, tabi Müslümanlar haricinde de burası kuşatılmıştır. Greci ve Rum ateşi ve bir de muhkem surları sebebiyle kimse fethe kadir olamamıştır. Fatih Sultan Mehmet Han Bu ikisine karşı da tedbir almıştır. O güne kadar dünyanın görmediği büyüklükte şahi toplar döktürmüştür ve surları darmadağın etmiştir. Greci ve Rum ateşine karşı da yaş manda derileriyle kaplanmış seyyar kuleler yapmıştır. O derileri Greci ve Rum ateşi yakamamıştır. Şair Nedim'in sözü herkesce bilinir. Bu şehri İstanbul ki bir mislü bahadır, yek zengine yekpare acem mülkü fedadır. Bir taşına bütün dünyayı feda ediyor. Haremeyn-i Şerifeyn istisna edilirse Mekke Mükerreme, Medine Münevvere, diğer bütün memleketlere Acem diyarı deniliyor. Darülfünun müderrislerinden, büyük alim ve velilerden Seyyid Abdülhakim Efendi'nin İstanbul'un kulübesi Anadolu'nun köşkünden evladır buyuruyor. Merhum Necip Fazıl ise Seyyid Abdülhakim Efendi'nin yetiştirdiği talebelerden Sultan-ı Şuara e, Necip Fazıl Kısakürek'te güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar diyor. Bizim daha önce İstanbul'la ilgili bir Şam-ı Şerif hakkında konuşmamız oldu, bir İstanbul hakkında konuşmamız oldu. Orada naklettiğimiz bir Türkmenlerin atasözü var. İstanbul'u görmegen aleme gelmegen diyorlar. İstanbul'u görmeyen kişi dünyaya gelmemiş sayılır. İstanbul'un fethi efendim e, bu sene yani iki bin yirmi bir yılında beş yüz altmış sekizinci seneyi devriyesini idrak etmiş bulunuyoruz. E, çok mühim bir hadisedir. Bu Fatih gibi çok yönlü yetişmiş bir insana ve ordusuna nasip olmuştur. Yedi dil bilmektedir. Krallık, devlet, e, prenslik e, olmak üzere on yedi devleti haritadan silmiştir. on iki ve on dokuz yaşlarında iki defa tahta çıkmıştır ve otuz sene Osmanlı tahtında kalmıştır. Bakın on iki yaşında babası efendim tahtı buna bırakınca Bütün Avrupalılar birleşmişler. Bir çocuk tahta geçti. Tam fırsattır. Şu Osmanlı'nın üzerine çullanalım demişlerdir. Tabi babası ikinci. Murat Han tekrar dirayetle idareyi ele almış ve Osmanlı ordusunu tanzim edip küffara karşı çıkmıştır. Varna meydan muharebesini kazanmıştır. Yedi sene daha babası tahtta kalmış. Fatih on dokuz yaşındayken tekrar köşesine çekilmiştir. O da İstanbul'un efendim fethi için hazırlıklara başlamış ve yirmi bir yaşında bir delikanlı iken İstanbul'u fethetmişti. Ya ben bu İstanbul'u alırım ya bu İstanbul beni alır azmiyle, kararıyla hareket etmiştir. Ee, Osmanlı Devleti'nin Cihan İmparatorluğu olması İstanbul'un fethinden sonra meydana gelmiştir. Beylik, hanlık, hakanlık, devlet iken Cihan İmparatorluğu olmuş. Ee, Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır'ı fethinden sonra da İstanbul hilafet merkezi olmuştur. Bizim tabii e, Yenişehir, İznik, Bursa, Edirne gibi şehirler başşehirlik yapmış. Edirne seksen iki seksen üç yıl e, Osmanlı Devleti'nin başşehri olmuştur. Onun için Edirne'de, Bursa'da pek çok tarihi eserler vardır. Ama e, ilim, kültür, tarih, sanat, tabi güzellikler merkezi olması bakımından İstanbul'un eline su dökecek şehir yoktur. Dünyada da böyledir. İki kıtayı birleştiren bir şehirdir. Pek kadim, tarihi bir şehirdir. Binlerce yıllık bir şehirdir. Burayı pek çok kimse fethetmek istemiştir. İşte demin dediğim gibi yirmi sekiz defa muhasara edilmiştir. Buranın yeraltı zenginlikleri de çok fazladır. Peygamberimizin mihmandarı Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el Ensari başta olmak üzere birçok sahabe-i kiramın kabri şerifleri var. Ee, yirmi dokuz tane Osmanlı Sultanı burada yatmaktadır. Altısı Bursa'da, biri Şam-ı Şerif'te. Ee, Müftü Sakaleyn Ebu Suud Efendi, Müftü Sakaleyn Ahmed İlmi Kemal Paşa, Şeyhülislam Zembili Ali Efendi gibi alimler başta olmak üzere pek çok ulemanın kabri buradadır. Yine Murad-ı Münzevi, Muhammed Emin Tokadi, Abdülfettah Akri gibi büyük veliler başta olmak üzere pek çok evliya kabirleri buradadır.
E, yer üstünde de çok kıymetli eserler vardır. Başta camiler, türbeler, efendim mescitler, saraylar, kervansaraylar, çeşmeler, e, hanlar, hamamlar saymakla bitirilemez. E, İstanbul, Edirne ve Bursa tarihi eserler bakımından en önde gelen şehirlerimizdir. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Sure-i Cellesi'nin başında Estağfirullah İnna fetahna leke fethan mübina buyuruluyor. O Mekke Mükerreme'nin fethine işarettir. Mekke Mükerreme'nin fethine Fethi Mübin denilmiştir. Ee, ama edebiyatta İstanbul fethi içinde Fethi Mübin tabiri kullanılmıştır efendim. Ee, bu Fetih hadisi şerifi bizim Marmara İlahiyat'tan emekli bir hadis profesörümüz on sekiz tane kaynak göstermiştir o hadis-i şerife. Ee, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bir hadis profesörü de yirmi dört tane kaynak zikretmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifi iradından sonra bütün Müslümanların kızıl elması olmuştur. Ee, Fatih Sultan Mehmet Han çok e, mükemmel yetişmiş bir zat. Dünya çapında en büyük şahi topları döktürmüş, gemileri karadan yürütmüş, Grejua Rum ateşinin yakamadığı efendim kuleler yaptırmıştır. Ee, Türk tarihi sayılamayacak kadar çok kahraman ve cihangirlerle dolu ise de Fatih Sultan Mehmet bunların başlarında gelmektedir. Tetkik edildikçe derinleşen, derinleştikçe deryalaşan bu cihangir'in sayılamayacak kadar çok üstün vasıfları vardır. Bakın, Arapça, Farsça, Latince, Sırpça ve Yunancayı çok iyi bilen bir insan. Hatta yedi dil bildiği kaynaklarda yazılı. Avrupa ilim ve tekniğini en üst seviyede takip eden bir zat. Çeşitli ilimler öğrenmek için devrin en mütehassıs alimlerini kendisine hoca tayin etmiştir. Bunlar her gün muayyen saatte gelip kendisine ders okudurlardı. Hocazade.
Eski Marmara Üniversitesi Fen Fakültesi dekanlarında iki dönem dekanlık yapmış, Türk Tarih Kurumu üyeliği de yapmış bulunan Profesör Doktor Mustafa Çetin Varlık Bey'in bu Hocazade hakkında güzel bir makalesi var. Molla Gürani, Molla İlyas, Siraceddin Halebi, Molla Abdülkadir, Hasan Samsuni, Molla Hayrettin gibi büyük alimler ona hocalık yapmışlardır. Yaptığı, yaptırdığı medresede kendisine bir oda ayrılmasını istediğinde, sultanım hangi sıfatla siz bu odayı istiyorsunuz demişlerdir. İşte ben burada kalmak istiyorum. İmtihana gireceksiniz. İmtihanı kazanırsanız burada size bir oda ayırırız cevabını vermişler. Ve imtihana girmiş, çatır çatır imtihan olup imtihanı kazanmıştır efendim. Medreseleri ziyaret ederdi. Seyahatlerde bile ilmi müzakereleri bırakmazdı. Alimler huzuruna çağırır, onları münakaşa, münazara ettirirdi. Ve kendisi de dinlerdi. Askerlik, tarih, coğrafya, matematik ve astronomi ilimlerine karşı çok hususi merakı vardı. Hele kelam ve matematikte devrinin otoritelerindendi. Edebiyata da merakı çoktu. Avni mahlasıyla şiirler yazmıştır. Şahane şiirleri var efendim. Medreseleri bizzat kendisi teftiş eder, dersleri dinler, mükafatlar verirdi. Sarayda, seferlerde, yolda, sünnet düğünü gibi cemiyetlerde büyük ilmi münazaralar yaptırırdı. Efendim kumandanlığı ile diplomatlığı beraber yürütürdü. Askeri ve siyasi sahada eşsiz bir deha idi. Ne istediğini ve ne yapabileceğini bilen bir insandı. O işlere başarabilmek için gerekli tedbirleri yorulmadan efendim alan bir insandı. Evet, o tedbirleri büyük bir azim ve sabırla e, alırdı. Bütün seferlerini bir plana göre yapardı. Nereye gideceğini, nerede duracağını bilerek hareket ederdi. Hangi devlet üzerine sefer düzenleyecekse o devletin iç ve dış münasebetlerini, zaaflarını, kuvvetini, diğer devletlerle olan münasebetlerini en ince noktasına kadar tetkik eder ve sefere hasmının en zayıf ve kendisine en kuvvetli olduğu bir zamanda çıkardı.
Seferlerde muvaffak olabilmek için aylarca ön hazırlık yapardı. Ve gideceği yerleri daima gizli tutardı. Sırrıma sakalımın bir tek telinin vakıf olduğunu bilsem onu yolar atarım derdi. Osmanlı donanmasının tekamül etmiş şekilde kurucusu Fatih'tir efendim. Topçuluğa gerekli ehemmiyeti veren ilk padişahtır. Fatih'ten önce topların sesinden, gürültüsünden istifade ederlerdi. Ama büyük kaleleri yerle bir edebileceği ve meydan muharebelerinde rol oynayacağı hiç düşünülmemişti. İşte Fatih bütün bunları aklederek o tarihe kadar görülmeyen sayı ve çapta top yapılmasına yönelmiştir. İstanbul'un fethi hadisesi. Başta da ifade ettiğimiz gibi sadece Türk tarihinde, İslam tarihinde değil, dünya çapında bir hadisedir. E, cihan çapında, dünya çapında, e, alem çapında hadise olması, Orta Çağ'ın kapanmasına, yeni çağın başlamasına bir e, başlangıç noktası kabul edilmesinden belli. E, burada en büyük muharrik güç Peygamberimizin Konstantiniye elbette fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan ve onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Hadis-i şerifi olmuştur. Onun ordusu arasında büyük alimler ve evliya zatlar bulunmuş. Efendim maddi güç yanında manevi tedbirlere de müracaat edilmiş. Nusret-i ilahiyenin gelmesi için devamlı dua ve niyaz etmişlerdir. Haliç savunma yönünden Bizanslar için çok mühim bir yerdi. Zincirler gerilerek Haliç kapatıldı. Efendim Osmanlı donanması için bir mania ortaya koymak istediler. Ama bunu yerinde gören Fatih gemilerini karadan kızaklar üzerinde kaydırarak e, Haliç'e getirdi efendim. Yani bu harikulade işi kimse düşünememiştir. E, efendim yirmi dokuz Mayıs sabahı yapılan son taarruzda İstanbul düştü. Tekbir ve tehlillerle girildi. Orta Çağ sona erdi. Yeni Çağ başladı. İstanbul'un fethi Türk tarihinin en müstesna olayı sayılarak ona Fethi Mübin denildi.
Aslında bu konuyu saatlerce, günlerce, haftalarca anlatsak yeridir. Son derece mühim bir hadisedir. Ama biz burada müsaadeniz olursa İstanbul Fethi'nin bazı sonuçlarını şöyle birkaç madde halinde sizlere arz ederek, takdim ederek bugünkü konumuzu bitirmeye çalışalım. Bizans'ın çöküşüyle Orta Çağ kapanıp Yeni Çağ açılmıştır. Bu ilmin, tekniğin, sanatın, imanın eseridir. İkincisi, dünyanın en büyük kilisesi olan Ayasofya cami haline getirilmiştir. Fatih bu mabedin kıyamete kadar cami kalmasını yazılı olarak vasiyet ve vakfeylemiştir. Bir müddet garip kalmıştır ama şimdi elhamdülillah Ayasofya Camii tekrar hürriyetine kavuşmuştur. Fetihten sonra Tuna'nın güneyi ile Fırat-Toros hattının batısındaki saha Osmanlılara katılmıştır. Bakın Boğdan, Sırbistan, Mora, Amasra, Çandarlı Beyliği, Trabzon Rum İmparatorluğu, Akkoyunlu Beyliği, Kırım Hanlığı Osmanlılara ilhak edilmiştir. E, ne dedik baş tarafta? Dedik ki iki imparatorluk, dört krallık, altı prenslik ve beş de dükalık olmak üzere toplam on yedi devlet Fatih Sultan Mehmet Han'ın büyük askeri dehası karşısında efendim duramamış, bunlar fethedilmiş, Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Venedik'in deniz üstünlüğü bitmiştir bu İstanbul'un fethinden sonra. Dünyanın her tarafından ilim adamları akın akın İstanbul'a gelmişler. İstanbul bir ilim ve sanat merkezi olmuştur. Yani Osmanlı'nın Cihan İmparatorluğu olmasında bunların da tesiri çok büyüktür. Hristiyan halk, hatta papazlar bile İstanbul'da Latin şapkası yerine Türk sarığı görmeyi tercih ettiklerini söylemişlerdir. Çünkü Fatih çok adil davranmıştır. Öyle ki bütün Ortodoks Hristiyanların başı olan patrikliği ortadan kaldırabilecek güçte olmasına rağmen kaldırmamıştır. Hatta son olarak enteresan bir şey anlatayım. İstanbul'un düşmesinden sonra surlarda Ceneviz kumandan ve askerlerinin ölülerine rastlanmıştır. Halbuki Cenevizler Türklerle dostluk anlaşması imzalamışlardı. Biz Bizanslara yardım etmeyeceğiz, size karşı çıkmayacağız demişlerdi. E peki niçin bu ihaneti yaptılar? Ya bugüne kadar kaç defa burası kuşatıldı, muhasara edildi. Hepsi nal topladılar. Bunlar da hav alırlar, nal toplarlar zannettiler.
Fatih'i hesap edemediler. Onun dehasını göremediler. Onun toplarını e, hesaba katamadılar. Bu ihanetler ortaya çıkınca çok korktular ve kendilerine çok ağır cezalar verileceğini e, bekliyorlardı. Fatih onlara bir şey yapmadı. Burada örneği kimdi? İsmini aldığı sevgili peygamberimizdi. Sevgili peygamberimize de Mekke Mükerreme döneminde ne zulümler yapıldı, ne suikastler yapıldı. Evlerinden parklarından ettiler. Hicret etmek mecburiyetinde bıraktılar. Ama hicretten sekiz sene sonra on iki bin kişilik karşı konulamaz büyük bir güçle geldi Mekke Mükerreme'yi fethetti. Sadece onların ileri gelenlerinden on beş kişinin ismini verdi. Bunları öldürün, diğerlerine dokunmayın buyurdu. Onlardan e, yalnız beş kişi öldürüldü. Kalan on kişi bilahare tevbe ettik dediler. Onlar da affolundu. İşte Fatih Sultan Mehmet Han da Ceneviz valisi ve papazını çağırtarak sadece üzüntülerini bildirdi. E, bu hadiseleri göz önüne aldığımızda e, İstanbul'un fethinin dünya çapında bir hadise olduğunu, bir çağın kapanmasına, yeni bir çağın açılmasına vesile sayılmasını çok iyi anlıyoruz. Osmanlı'nın bir cihan imparatorluğuna dönüşünün e, başlangıç e, hadiseleri olduğunu iyi idrak ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han ve e, askerlerine Cenab-ı Hak'tan gani gani rahmetler diliyoruz efendim.